Amacını anlatıyorum. Oyunda keçiler var.
Anna Puerta, leader of demonic local cult, the Watchers of has finally
Alperen gibi.
Anla. Doğru çevirmemişti.
achieved her goal, but with disastrous consequences.
Neyse arkadaşlar siz okuyorsanız ve yani ses
Kanka az önce seni kovalayan çirkin karı var ya.
As one of her most trusted followers, you have arrived
Hı hı.
O bu işte.
at Anna's house to find out what or who has gone wrong.
Sana aşık gibi davranan hani.
Çok salmış.
<laughs> Bence de çok salmış.
Arkadaşlar kağıtta ne yazıyor? Okudunuz mu kağıdı? Bana bak koçum, Japonsun, sanatların var falan ama bak git sana buradan bir uçarım görürsün.
Ben okumuştum zaten.
Tekvando biliyorum diye, Aikido biliyorum diye bana şey yapma burada.
何？お前はもう死んでいる。
Oku oku hadi oku. Oku hadi bekliyoruz.
Çağırma ayini için keçileri toplamak kolay olmadı. İyi ki o kadar çok samanım vardı. Bunu tek başına yapmanın iyi bir fikir olup olmadığını merak etmeye başladım. Nathan bana her zaman zamanı geldiğinde tarikatımın yanında olmam gerektiğini söylerdi. Cildim yanıyormuş gibi garip hissediyorum. Kadın dönüşmeye başlamış. Kaçın.
Direkt kezzaplanmış bu.
Dedim o bak dedim. Dedim o yok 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 yok.
Kezzapı getirdin mi? Getirdin mi? Kezzapı getirdin mi? Nerede? Benzin var mı? Sueda <laughs> nerede? Sueda yok.
De- dedim ben.
Sueda al şunu alıyorum ben şunu.
Şey alıyorum ya bunlar
Dedim ben son kullanma tarihi geçmiş güneş kremlerini kullanma dedim ama dinleyen kim?
Ne alıyoruz?
Al işte böyle içine cin kaçır.
Ne oluyor lan? Bu ne?
Tamam bir şey demedik bağırma be. Bir şey demedik bağırma be.
Bu ne ya?
alındı.
Sen hiç ateş böceği gördün mü? Hayır.
Sen balık köpeğini gördün.
Onu izlediniz mi bu arada ya?
Görmedim.
Çok bir şey
Espri yaptım
Bak gül
anlamadım ben orada.
da.
var. Gülleri alıyorsunuz değil mi? Gülü biliyorsunuz değil mi?
Gül nerede? Gül nerede?
Gül. Bak burada gül var.
Biliyorum kanka. Kurtlar Vadisi izledin mi?
Gülü seven dikenine katlanır.
Kurtlar Vadisi izledin mi? Gül
Ama biz
Tamam
Kurtlar Vadisi izleyen var mı
katlanamadık.
çekil önümden, bakma bana öyle, çekil.
aranızda? Güllü Erhan.
Aldın mı? Alperen sen aldın mı?
Ben de üç tane gösteriyor.
Gülü aldın mı? Nereye gittin sen? Bu salak nereye gitti?
Yo, gel gel.
Alperen bir
Bacım.
Ben ay bu ne?
önceki eldeki yerlerimizi biliyor musun ya?
Bu ne? Ay, şunlara bak, tiplere bak. Nasıl eğiliyor?
Bacım beni takip eder misin? Japon abla. O.
Oğlum gel buraya kırmızı
Şşt, Uso
Çalacak mı onları?
şortlu.
Splinter gel buraya.
Lan.
Bak bak burada ne var bak bak.
Gel buraya. Şşt, gördüm onları ya.
Bak elini uzatsana be. <laughs> Elini uzatsana ne yapacak?
Şşt, bir şey diyeceğim. Kuzu çevirme yapsak mı ya? Allah güzel duruyor.
Sen bir elini sok da bakalım kaptıracağım mı kaptırmayacağım mı? <laughs> Tepikliyor bu direkt.
Kafes anahtarını sen geçen sefer nereden buldun ki Alperen?
Neyse. Usta Splinter. Ben işte Splinter takip et beni. Anahtara gidiyoruz.
Sen nesin, Yoda mısın? Bak tipe bak <laughs> nasıl yürüyor? Hadi herkes böyle yürüsün.
Ya
Herkes böyle yürüsün.
Ya bir şey söyleyeceğim.
dün patates püresini fazla kaçırmışım biliyor musun?
Nereden eğildin?
C'ye bas. Ya git git.
Aa, kanka bir şey söyleyeceğim. Bu ışık daha fazla yanmıyor mu lan? Önümü görmüyorum.
Süeda'ya baksana bir, Alperen gel gel.
Bu nasıl ışık?
<laughs> Süeda
Hayır, hayır.
Selamünaleyküm.
Aklımdaki kızıllığın gitti şu an. Iy. Evet, yeni bir mektup buldum.
Aa, kanka bir şeyler var.
50 kuruş.
Okuyorum.
50 kuruş be, 50 kuruş.
Ya Allah versin kardeşim.
Yeni bir arkadaşlar susar mısınız?
Allah versin.
Yeni bir mektup buldum. Onu okuyorum.
<laughs> Neredesin sen? Geldik. Koş.
16 Ekim. Gözcülerin umduğu tek şey bu. Keçileri kurban etme zamanı geldi.
İnanmıyorum.
Ve bunu ben yapmalıyım. Şimdi başka birinin dahil etmek Azazel ile olan bağımı bozabilir. Ve o sürgün edilebilir. Neden titriyorum? Üstüne mont giy abla.
<laughs> Alperen bu
Mantıklı.
Splinter. Ana elekter burada.
kadar keçiye yazık değil mi ya? Üzücü şeyler.
Hop.
Ödüm koptu.
Çekiçen abla.
Geliyor.
<laughs> Bir dakika, neredesin sen? Ne yapıyorsun? Dur dur, girme dur.
O kadın yüzünden birazdan çok çekeceğim. Ay çok kötü espriydi.
Ya
Ne?
ben mikrofonu kapatıyorum.
Oo.
Al sen devral.
Niye?
Yıkıldım çünkü. Bir Çinliye bu denmez.
<clears throat>
Hadi gelin yavrularım gelin.
Bunlar beni tanıyor. Bunlar benim koyunlarım.
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
<laughs> Ya seslere bak.
Herkes
Hadi <laughs> biz senden bir gösteri bekliyoruz. Hadi gel.
Yok abi yok. Yok ben
Ben ona nerede bulmuştum? Bu katta mı?
Ay geliyor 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 geliyor.
Allah ışık gitti.
Dur dur.
Arı bende
Nerede?
Seda Seda.
bal yok. Çiçeklerde daha çok.
Biz yandık biz.
Ben dedim o gülü almayalım diye işte.
Biz yandık. Sesler var.
Nereden geliyor?
Çocuk sesi var. Oraya gitme.
Abla, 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 abla,
Oraya gitme Seda. Nereye gidiyoruz? Hadi. Çık çık çık. Ay ne?
abla.
Ya göz kırpıp duruyor bu. Pilimiz mi bitti?
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin? Ay hoştu lan amına kodumunun.
Orada mı?
Yok değil ya. Şey orada.
Salak.
Çocuğun biri var, bisiklet biniyor. Gel gel.
<laughs> Bu da
Siz üst kata mı çıktınız ya?
Gel.
mavi mavi ışık yakıp duruyor Sueda. Gel yukarı çık.
Bak şimdi.
Sueda gel buraya.
İlayda, İlayda.
Kanka diğer odalara baktınız mı iyice? Anahtar falan var mı diye.
<laughs> Bakmadık.
İlayda.
Ya siz manyak mısınız oğlum?
İlayda bana bak.
Ay sese bak. Evet.
Birazdan sana öyle bir şey göstereceğim ki korkudan çekik gözlerin açılacak.
Tipe bak.
Ay ışığınıza tüküreyim. Karanlıkta kaldım ya.
Gel şuraya gel.
Senden korkan çekik...
Neredesin?
Ananı...
Ay ne oluyor? Sueda iyi misin?
Biliyorum biliyorum.
Ben kayboldum.
No, şu an ne oldu? Sen nereye gittin? Heh, buradasın. Ne yapacağız şimdi?
Kadın nereye gitti? Asıl soru o.
Kadını boş ver sen.
Kadın
Siz ışınlandınız değil.
ofis odasının anahtarı lazım da.
Burası açıl, burası açıldı, burası açıldı, burası açıldı, burası açıldı. Şöyle,
Yeni mektup buldum.
Kadın yok oldu.
ay ödüm koptu.
Tam çekil önümden.
Ya
Yeni mektup buldum. Yeni mektup buldum. Okuyayım mı?
<laughs> dur geliyoruz dur. Neredesin? Geldik.
Tarihi belirsiz.
Oku hadi.
Burada gül var.
Işıktan korkuyor gibi görünüyorlar. Onları durdurmaya çalışıyorum ama yardım et. Beni affet. Harbiden beni affet ama.
Gül nerede? Aynen burada. Nerede? Keçiler nerede ki? Aa gül.
Gül var bir tane daha.
Gül. Geçemedim. Geçemedim. <laughs> Kaldım burada.
Evet arkadaşlar, ilk defa oyun oynuyorum adlı çalışmamıza hoş geldiniz.
Otur.
Bir Japon, bir İrlandalı, bir de saçı ağarmış, libidosu azalmamış bir dede.
Burada bir şey var mı?
Anahtar bir tane daha buldum yatak odasının. Ya niye bunlar subliminal mesaj içeriyor ya, tövbe yarabbim.
<laughs> Sen nasıl anlıyorsun acaba? Açılıyor mu buraya? Aa açılmıyor.
Anahtarı diyor.
Süheyda, İlayda gelsene buraya.
<laughs> Ne var burada?
Seni görüyorum.
Aa. <laughs> I see you. Tam şeylik ya.
Abi televizyonun tüpü bozulmuş.
Oturacaksın buraya. Bak oturacaksın.
İlayda,
Kalkmayacaksın buradan.
Gerilenecek.
televizyonun tüpü bozulmuş.
Kapat kapat.
Şunun kafaya bir tane vursanıza.
Kanka sen çok istiyorsan burada otur kalkma.
Bak burada gül var. Burada gül var.
Benim götüm yemedi çünkü.
<laughs>
Çalış lan.
Ya ben otururum kalkmam buradan.
Biri nerede ya?
Ya çekilin bakayım. Çekil bakayım oturayım şuraya bir. Heh. Bak oturdum. Aa, joystick var. Ne bu?
Siz
Gül
Ne oyunu?
elinizle...
nerede?
The Uncurtain.
Siz... Neyse ya.
Zombi oyunu var.
Oyun mu oynuyorsun sen ya?
Hayırlı bir oyun beklemedim zaten.
Ben de geleceğim.
<laughs> Ya ne beklersin böyle bir yerde?
Kanka gül nerede?
Gül yukarıda işte. Yukarıda.
E bende Super Mario Bros gözüküyor şu an.
Bende yok.
Ya bir git. <laughs> Ne Süper Mario'su? Herkes aynı olur.
Bu arada bol bol medkit alsanız iyi olur çünkü birazdan ölmeye başlayacağız.
Medkit bulmadık ki.
Yaprak dökümü gibi olacak. Bende bir tane var. İnşallah ben ölmem.
Yalnız buraya girdi miydik?
Arkadaşlar beni tek...
Girdik. <laughs> Git sen git önden git.
Arkadaşlar dağılsak mı? Çok mu bir arada geziyoruz?
Sueda gel.
Buraya girdik mi ya?
Dağılmak daha kötü olur ama.
Abla bu halden o hale nasıl geldin abla?
Ama böyle de bir şey bulamadık ya.
Sen neredesin?
Abla.
Sen neredesin? Alperen?
Kim, ben mi?
Alperen tek kaldın herhalde.
Işığı takip et.
Ben de kalmış olabilirim ama Sueda var arkamda. Aa sen varsın.
Kapı açtım.
<laughs> Abi git.
Ben sokak kapısını açtım arkadaşlar.
Hadi gidelim. Yeter. <laughs> Yeter bu kadar.
Gidiyoruz.
Bir anahtar daha buldum.
Şurada yok mu?
Allah'tan bir sefer ofisi buldum.
Biz anahtar
Hadi gel hemen
Yani,
bulamıyoruz değil mi?
ofise gidelim.
Sadece bir tane çıkıyor.
yo, siz de bulabiliyorsunuz.
Nasıl yani? Yok biz de
Ama farklı
Nasıl?
buluyoruz kanka.
odalarınkini bulabiliyorsunuz.
İşte
Her
Diyorum ya
aynısını bulamıyoruz.
odanın bir tane anahtarı.
dağılalım diyor.
Aynen. Ben yukarı çıktım.
Sesler var. Ben de çıktım. Ne var burada? Gir. Gir önden sen gir.
Demek ki herkes çıktı.
Ya beni niye gör?
Hayır. Hangi oyuna zaten kapı gıcırdatma efekti koyarsanız koyun.
Ben şuradan girsem.
Anam keçi çıktı bir tane.
Nerede? Nerede? Alayım mı? Alayım mı?
Tavan arasında
Alayım mı onu?
aldım ki ben. Aldım bile.
Burada duruyor keçi.
Keçi duruyor mu?
Evet alacağım şimdi.
Anam kadın burada olabilir. Kadın burada olabilir. Tavan arasına kim gelecek benimle?
Aldım. Aldım şu an. Keçiyi aldım. <laughs> Ne yapayım ben bununla? Bak elimde keçi var. Nasıl görünüyor acaba?
Aa, Kirli Hakan'a benzedin şu an. Guluk guluk yapsana.
Hayır.
Bir anahtar daha buldum. Okuma odası. Nerede okuma odası?
Okuma odası kitapların olduğu yerde olmaz mı? Bence ileride.
Mantık.
Yani.
Allah'tan oyun Türkiye'de geçmiyor.
Sen nereye gidiyorsun? Yok, şuradan ilerlesek ya.
Yok, yukarıdaki keçileri salacağım.
Yanarız. Yandık.
Ana yatak odasını kim bulmuştu?
Evet arkadaşlar.
Yatak odasını kim bulmuştu?
Gidin oğullarım. Serbest kalın.
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyor.
Ya bu ses ne?
Gel lan buraya. Keçi bir tane.
<laughs> Bir şey sesi geliyor.
Alp, Alperen.
Size saman yok ki. Burada bir şey buldum.
Efendim?
Ha yok.
Alperen arkana bak. Alperen gel yanıma. Sende yatak odası anahtarı vardı değil mi?
Şurayı denesene.
Ya yatak odasının anahtarını açmak istemiyorum.
Ananı satayım. Ay, ay, ay. Kadını gördüm.
Şimdi yatak odasında beni görür.
Kadını, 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 kadını gördüm. Kadın yukarıda, kadın yukarıda, kadın yukarıda. <laughs> Satayım ya.
Kadın ne kadar yukarıda.
Kadın yukarıda bak, git, git
Abla,
Niye gidiyorsunuz yanına kaç?
ilerle. Sağ tarafa gir. Sağda bak, ileride. Görüyor musun?
Salak ya.
abla sana
Abla ne yapıyorsun?
Yanında saçmalamış.
zarar vermeye gelmedik.
Gitme, gitme.
Sana zarar verme. Bak
Öper seni, gitme.
Keçi, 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 keçi.
portakal suyu iç. Betin benzini atmış. Ağza bak ağza maymun.
<laughs> Kaç.
Bak bir kadına maymun demek istemezdim ama yani benziyorsun, ne yapayım? Hadi gittim kaçtım.
Öleceğiz gibi geliyor. E ne yapıyor?
Elini öptüm.
Bu ses ne?
Elini öptüm bana su. Elini öptüm bana sure verdi.
Lan lan lan. <laughs>
Beni gördüğünde bunu oku dedi.
Tamam. Ya ne yapıyoruz biz şimdi? Nereye gidiyoruz?
Allah'ım ne olur gerçek hayatta
Elimde. Hey <laughs> salak.
keçi,
Ay orayı niye açtın?
Aa, korktum keçiden. Keçi ödüm bokuma karıştı.
Şu an bende bir tane keçi var.
şu medkit'i birisi alabilir mi? Ben birazdan ölebilirim şayet.
Aa, keçim düştü.
Aa keçi gitti.
Asiktir. Ya. Ya ben onu tuttuydum.
Keçi
Ya medkit'i niye aldık ki? Keçiyi almamız lazım. Salak o şeytan, niye onu şey yapıyorsun?
Ulan
Mavi diyorum. Ya dur bir dur. Heh, geç. Geliyor mu?
valla küfür et.
Arkadaşlar burada bekliyorum. Çok korktum lan. Ha, ışığını gördüm birini.
Oğlum, benim mi? Neredesin sen?
Yok, Alperen dışarıdayız.
Dışarıda mısın? Dışarıda mısınız?
Evet, Alperen de burada.
Ne?
Alperen'i gördüm. Gel ön kapıdan.
İlayda senin için geliyorum.
Eve geri girdim seni.
<laughs> Siktir git. <laughs> Ya neredeyim ben?
İlayda.
Saman buldum geliyorum.
Yerini söyle. Kaçıncı kattasın?
Süheyla sende benzin var değil mi?
Ben şu an çıktım. Böyle yukarı doğru merdiven var ya, oradan çıktım.
İn aşağı in in.
Abi
İndim.
Atlama yeri var, atlama.
keçiyi nasıl tutuyorduk?
Şey var.
Atlama yeri mi?
İniş yok ya orada, atla aşağı.
Atla aşağı.
Ben keçiyi tutamıyorum.
<laughs> Atla aşağı ne demek?
İkinci kattan aşağı atla.
İkinci kata gerek yok.
Ben öyle indim.